O zaman neye alacağız onu Öznur? Bardakları koltuğun üstüne mi indireceksin?
Koltukları sildim Kadir Bey.
O zaman koltuğa bir tane bez ser bence, hemen indir onun üstüne.
Peki Kadir Bey.
Ben de şu camı alayım hemen.
Tamam, bir bez alabilir miyim? Şunu alayım mı?
Zaten şu boyaları terliyorum.
Ben Öznur'un temizliğini koltukları silmesinden anlayacağım. O dolapları cam gibi yapmasından anlayacağım.
Öznur, ne kadar süremiz geçti biliyor musun?
Efendim? Çok süremiz geçti Kadir Bey.
1 saat 15 dakika geçti.
O Kadir Bey, o zaman şeyin dışındayız biraz. Hedefin dışındayız ama işte çok klasik laf ama işte öyle olmuyor. Ben bunu kimseye anlatamadım, anlatamayacağım. Şimdi bunu indirmenin bile bir zamanı var.
Neyse sen zaten haftanın başından beri kimseye çok kötü yorum yapmadın.
Ama bu Kadir Bey amaç kötü yorum yapmak değil ki, amaç gördüğünü yorumlamak.
Hayır, en azından hepsinin 4 saatte yarıştığını vurguladın.
Ya ama öyle iyi de doğrusu o Kadir Bey yani.
Bugün de sana onlar vurgulasın 4 saati. İyi yaptın, aynen. Bak Yüksel çıtayı yükseltti, yükseltti.
Doğrusu o.
Dün de Yüksel'den neler beklediler gördün?
Yani bir şey diyemeyeceğim o konuda Kadir Bey. Bismillahirrahmanirrahim.
Zeytinyağlı yiyemem aman, basma da fistan giyemem aman, basma da fistan giyemem aman.
Giyemem aman, basmada fistan giyemem aman, basmada fistan giyemem aman.
Senin gibi zalim...
Senin gibi zalime.
Zalim miydi o ya? Neydi kız o?
Zalim.
Senin gibi zengine.
Ben efendim diyemem.
Senin gibi zengine miydi kız?
Zengin mi?
Unuttum bu konuda. Vardar havası, vardar havası, kazanamadım sıla parası, mayadanı.
Kazanamadım sıla parası.
Ben bugün niye şarkıları unuttum?
Vah Kadir vah, bildiğini de unutuyorsun artık.
Bildiğimi de unuttum bak, gördün mü?
Ben de onu diyorum. Neyse, hadi bildiğin yerden devam et.
Marmaris'ten Datça'ya, selam saldım Hatça'ya. Söz verdin de gelmedin, topallarını bahçaya. Nay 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 nay. Aa, Öznur Hoplama Pakize'ye söylemek istiyordu bak. O yarıda kaldı.
Ama bir dakika Kadir Bey.
Birazdan yer silerken muhakkak onu söyleyelim.
Onu evet, o hoşuma gidiyor benim.
Hoşuna gitmeyen mi var benim Pakizem? Suyumu döküp yeni su koyuyorum. Camı bitirdim, camını sileceğim. Şimdi ondan sonra yere geçeceğiz. Hoplama Pakize, otur yerine, dayın oğlu gelecek düğününe. Hoplama Pakize, otur yerine, dayın oğlu gelecek düğününe.
Otur yerine, dayın oğlu gelecek düğününe. Ben geldim, siz gittiniz Kadir Bey. Böyle şey yapacaktım.
Ha pardon. Hoplama Pakize, otur yerine, dayın oğlu gelecek düğününe.
Hoplama Pakize, otur yerine, düğününe.
Öznur'un özellikle o detayları yapması lazım. Tablolar, çerçeveler, ne bileyim prizler.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Kolay gelsin. Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor, buyurun.
Vitrine girmişsin, çekmeceleri.
Evet. Evet. Çekmecelerin üstünü aldım, kenarlarını aldım. Başka bir tarafını almayacağım.
Çekmeceler de yapılsın.
Yok,
Çünkü ev ferah, yani çekmeceler de olsun istiyorum.
Ev ferah derken mesela nasıl ferah yani?
Çok böyle yoğun bir ev değil. Hani çabuk güzel iş yapılır, çok temiz olması lazım.
yaptıklarımı yapacağım. Siz de bakar, ona göre değerlendirmenizi yapar.
Hani ben isteklerimi söylüyorum, yapabiliyorsan yaparsın.
Evet, saygı duyarım. Önünü, arkasını, sağını, solunu, arkadaki halıları hepsini çektim. Hepsinin arkasının tozunu aldım. Üstünü, camlarını ama çekmeceleri açıp girmeyeceğim onların için.
Ama yani
Yani açıkça söylüyor girmeyeceğini bak.
tamam.
Ben yapabilirim ya da yaparım demiyor.
Ben istedim.
Biz girmeyeceğim diyor.
Ben istedim.
Tamam, hani en son gördüğün zaman ona göre değerlendirmeni yaparsın.
Peki bak bu kadar kapı kacağı döktü, indirdi, bunları geri yerleştirecek.
Yani
Mesela bunları yıkamayacağım da nasıl aldıysam yok silmeyeceğim.
yine bir silebilirsin temiz bir bezle.
Hayır silmeyeceğim. Ben yapacağımı söyleyeyim, ona göre bakın yani. Silmeyeceğim çünkü bunları silmeye vakit... Hani hep dediğimiz şey var ya Yüksel, sen beni en iyi anla...
Çok kirli gördüğünü yaparsın.
Hayır yapmayacağım.
Çok.
Bak çok net söylüyorum, yapmayacağım.
Tamam, tamam.
Yüksel, siz şimdi buna tamam dediniz bu tabaklar için.
Ben aslında tamam demiyorum, puana yansıyacak.
Bir saniye. Sonra finale gelince ben onları yapmanı beklerdim diyecek misiniz, demeyecek misiniz?
Ben beklediğimi söylüyorum. Ben ne dersem yapamam diyor. Ben de puana yansıtırım.
Hayır sen ne dersen yapamam demiyorum. Ben...
Çekmeceyi tamam demedi.
Lafı hemen nasıl sapıttı gördün mü? Diyor ki ben ne dersem diyor ona hayır.
Hayır öyle demiyorum.
Çekmeceye hayır dedi.
Hayır demedim bak. Çekmeceleri siz geldiğinizde böyleydi. Bak buralarını da aldım ama içlerini yapmayacağım.
Tamam işte.
Bunları da indirdim.
Bunları da diyorum, bunları da tamam demiyor.
Bak 5 kat bunları da indirdim. Buraları sildim. Geri tekrar yerine yerleştireceğim.
Bir süre gidecek.
Bir süre gidecek dolayısıyla ve bunları da sileceğim.
Ben de diyorum ki
Çünkü şöyle hayır bak. Bak çok net gösteriyorum. Sen dedin ki birini bunların hepsi pis.
çok kirli gördüğünü yap bari, göze batmasın.
Hayır çok ki... Ha işte o zaman da diyeceksiniz ki aa bunu yalap şap yapmış.
Ben öyle demem, süre içinde.
Ay diyor.
Kadın haftanın başından beri tüm yorumları nasıl ezberlemiş bak. Dan dan dan.
Çünkü bütün bir hafta
Ama hayır siz bak şöyle, siz bezi sıkıp koltuğu silene bile dediniz ki yalap şap sildin. Şimdi ben bunu sildim en kirli.
Bunlar seni oyalamaya çalışıyorlar.
Bunu sildim en kirli.
Oyalayıp vaktini bitirecekler.
Bu da kirli, bu da kirli, bu da kirli. Hepsi kirli.
tamam sen her şeye tamam diyorsun, yapamam diyorsun.
Hayır her şeyi yapamam demiyorum.
Bize de puanda karışmayacağım.
Ben sana yaptıklarımı söylüyorum.
Tamam, ben de fikrimi söylüyorum.
Yapacaklarım. Ben sana saygı duyuyorum.
Tamam.
Söylediniz bu.
Peki son bir şey sorayım, hemen uğurlayalım, bizi oyalamasınlar.
Peki.
Bunları silmezsek, vitrine girdi bak, vitrinin içine sildi. Ona rağmen yine de bunları silmezsek bunlardan puan kıracak mısınız?
Yani ben yansıtırım.
Kadir Bey ama şunu tırnak içinde. İçine girdi, üstüne girdi, sağına girdi.
İşte yani içine girdi.
Biz de altına üstüne girdik.
Evet, evet. Tamam peki o zaman. Ben bunları yapmayacağımı söylüyorum.
Biz de kıyısından geçmedik.
Koltuklar, o zaman şunu da söyleyeyim hanımlar.
Koltuklar silindi mi?
İki büyük koltuk, bir ikili koltuğu bir bunu sildim.
Diğer iki tekliği silmedim, onu da silmeyeceğim.
Onu yapmam, bunu yapmam.
Evet.
Ne yapacaksın sen?
Hani şöyle yani şöyle
Şurada bir halı da yok.
Evet, şurada bir tane küçük halı vardı
değerlendirirken halı yoktu.
Hayır.
Bu evde halı yoktu ben geldiğimde.
geldiğimizde.
Koltuğun üstünde vardı.
O katlıydı.
Ne yaptın? Paket mi yaptın? Onu da mı attın?
Hayır, o zaten paketti. Onu almışlar. Benim ondan haberim yok.
Hayır, o bir şekilde toplanmış. Onu bir serip süpüreydin. Silmesen bile bir süpüreydin, sereydin.
Bu eve ben ayak bastığımda halı yoktu. Dolayısıyla ben bu eve halısız değer.
Şuradaydı halı.
Halı buradaydı ama yerde değildi.
Hayır, burada bir tane halı vardı.
O zaman biz...
Öznur
Burada da var,
Ay
Hanım.
burada var.
peki teşekkürler.
Hayır, orası zaten buraya dahildi.
O halıyı istiyorum.
Öznur'cum biz vitrinimize girdik.
Peki.
Çok
Peki, teşekkür
Kolay gelsin.
teşekkürler, çok sağ olun.
ederim. Kolay gelsin.
Çünkü evde
Güle güle.
Kolay gelsin.
fazla iş yok yani. Bilgin olsun.
Ben çok şaşırdım ve ben çok sinirlendim. Biz her şeyi yaptık. Çöpe atılacak şeyleri bile ben yıkadım, telledim, yaptım. Halıyı yapmam, çekmeceyi yapmam, tabakları yapmam. Ne kaldı?
Sen şu vitrinin içini camlarına bir bitir.
Tamam.
Ben şu camın kabasını kurulayım camı.
Tamam. Tamam.
Bir leğen su alıp geliyorum hemen buraya.
Tamam Kadir.
Yalnız 1 saat 28 dakika geçti. Haberiniz olsun.
Oo, ama yer var Kadir Bey.
8 dakika. Ne kadarımız var daha?
Yaklaşık 2,5 saat var.
Saatimiz var.
2,5 saat var daha. Komple 2,5 saat var.
İşte.
1,5'u mutfağa ayırsan 1 saatin kalıyor.
Şimdi bizim burada 1,5, ha 3,5 saatimiz mi?
Bak şimdi burayı geç.
2,5 saatimiz var.
2,5 saatin kaldı.
1,5, evet.
1,5'unu mutfağa ayırsan 1 saat...
Tamam. Yapalım be Kadir Bey.
Helal olsun Öznur Hanım. Yapın tabii.
Şunların ağzına laf verme diyorum. İçine girdin, tam tamam olsun istiyorum.
Seni seviyorum.
Hadi.
Öznur'a zaten söyledim. Oradan çıkarken bunu yapmasan onu yapmasan dedim. Yani puanını kırarım kendin bilirsin diyerek çıktım oradan. İnşallah dediğim yerleri yapar, yapmadıysa puanını kıracağım.
Evde silmedik, girmedik yer bırakmam. Her yeri ovalarım hep, çitilerim hep kadir. Her yer hep tertemiz kadir. Gitsin dertlerimiz la la la.
Kadir Bey, size bir şey anlatayım mı?
2 saat geçti, 2 saat kaldı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.